Süper Lig'in on altıncı haftasında Fenerbahçe'nin sahasında Konyaspor'u dört ila sıfır mağlup ettiği maçı katıldığı programda değerlendiren İlker Yağcıoğlu, sarı lacivertli ekibin özellikle ilk yarıdaki oyununu ön plana çıkardı. Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında Fenerbahçe sahasında konuk ettiği Konyaspor'u dört ila sıfır mağlup etti ve iki maç aradan sonra kazandı. Sarı lacivertlilere galibiyeti getiren golleri Anderson Talisca, iki, Mert Müldür ve Marco Asensio kaydetti. Fenerbahçe bu galibiyetle puanını otuz altıya yükseltirken, Konyaspor ise on altı puanda kaldı. Mücadelenin ardından katıldığı programda değerlendirmelerde bulunan İlker Yağcıoğlu, ilk kırk beş dakika, Fenerbahçe adına uzun zamandır izlediğim en iyi maçtı İfadelerini kullandı.